Derdin derdim oldu Türkiye. Tarihinden hayratta kaldım, yani hayran oldum. Güzelliğinden ilham aldım. Sana gelen bana gelendir bugün Türkiye. Özbekistan'dan şair Babür Babamurat yazdı bu şiiri. Okuyansa Özbek sanatçı Abdülkerim Mirzoyev. Dost, kardeş, candan yürekten halk Özbeklerden, Özbekistan'dan gelen bir şiirle kapatıyoruz bu yayın penceresini şimdi. Bir daha bu afetleri, bu felaketleri yaşamamak dileği ve umuduyla.
Güzelliğinden çok ilham aldım. Gezdim aşkın kalbimde alıp, sana gelen bana gelendir Türkiye. Derdin derdim oldu bugün Türkiye. Aklım sende kaldı. Hasrette daldı. Gözüm gözü açık dertten boğuldu. Sana gelen bana gelendir Türkiye. Derdin derdim oldu bugün Türkiye. Hep başın sağ olsun kardeşim, dostum, düşmandan, afetten, çaresizlikten Allah'ım saklasın tüm felaketten. Sana gelen, bana gelendir Türkiye. Derdin, derdim oldu bugün Türkiye.